Evet arkadaşlar, bakar mısınız Efecan'ın oyuncağına? Yere attı, her tarafını pislik içinde bıraktı. Ve ben bu pis oyuncağı Efecan'la Berat'ın üzerine atacağım ki temizlensin bu oyuncak.
Gene bak.
Şunun ağzını da yırtmışlar arkadaşlar, bakar mısınız?
Gene bak.
Bunun ağzını kim yırttı?
Efe
Kim yırttı bunun ağzını? Bakar mısınız ne kadar iğrenç ve pis.
Efe.
Ay Berat, şunun kolunu tutsana be. Tut bakayım kolunu. Kolunu tut oğlum. Ağzı orada. Diğer kolunu tutsana yavrum. Tut, çek bakalım.
Aa!
<laughs> Atıyorum. Ve ben bu oyuncağı kime fırlatsam? Berat'a mı? Geliyor Berat. <laughs> Nerede bu oyuncak? Nerede? Dur, dur sen dur. Ben bu pis oyuncağı ben size atacağım bunu. <laughs>
Al şunu.
Yapıştı, durdu. Efe baksana, bu buraya yapıştı. Bakar mısın? Bak bak bak. Bak şimdi Efe, hazır mısın? Atıyorum. At. Gördün mü? Yapıştı oraya. Kaymıyordu aşağıya. Dur bak. Bak bir daha yapayım mı? Geliyor Berat. Gördün mü? Kaymıyor. Ha, şimdi ben bunu Efecan'a da fırlatayım ben bu adamı. Dur. Bu ağzı yırtık. <laughs> Ben şimdi atacağım size. Dur sen dur.
Atabilirsin, atabilirsin.
Evet. Kime fırlatayım ben bunu? Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Geliyor. Geliyor. Hop. Düştü yere. Dur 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 Efe, yavaş. Geliyor, geliyor. Kime atayım ben bunu? Düştü. <laughs> Yere düştü. Kime atayım? Sen görürsün Efecan şimdi. <laughs> Arkanda Efe, arkanda. Geldi geldi, burada durdum. Ay ne kadar da pis oldu. Bakar mısınız arkadaşlar ya?
Tanıyor ki.
Ağzı da çok iğrenç gözüküyor. Bakar mısınız? Minik.
Atamadım, atamadım.
Atıyorum şimdi, bekle Efecan. Ben şimdi bu adamı atıyorum sana ve çok pis. Benim de elimi pisletti bu adam. Birazcık da siz pislenin.
Atamıyor ki. Atamıyor ki.
<laughs> Attım. Oğlum onu nasıl attın oradan sen? Geliyor size şimdi, geliyor geliyor geliyor. <laughs>
Ben atayım mı? Açıyor.
Ay düştü, dur. Geliyor şimdi, atıyorum atıyorum Berat.
Sen mi atacaksın?
Berat sana atıyorum. Düştü.
Geliyorum ben şimdi. Bu adamı atacağım ben şimdi. Böyle görürsün sen şimdi. Dur dur. Siz bu oyuncağı pislettiniz bakın. Ay ne kadar da iğrenç bir oyuncak bu böyle ya. Bakar mısınız arkadaşlar ya?
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor.
Atamıyor ki. Atamıyor ki.
Ay ben alacağım, versene. Ya ver oğlum, ben atıyorum. Ver, ver, ver. Üstüne sürme.
Atamıyor.
Evet atıyorum.
Atamıyor.
Ve isabet aldım. Kime isabet aldım acaba? Berat'a mı isabet aldım? Efecan'a mı? Bu arada Erencan futbolda olduğu için şu an burada yok. Biz de Berat ve Efecan'la buraya geldik. Yakala bakalım. <laughs> Berat çok az kalmıştı sana çarpmasına. Oğlum. Bu nasıl bir oyuncak arkadaşlar? Çok çok keyifli bir oyuncak, biliyor musunuz bu oyuncak ya? Ben bunu çok sevdim öyle. Sinirlenince böyle alıyorsunuz elinize. Sonra böyle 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 mıncıklıyorsunuz bunu. Baksanıza. Şunun ağzına bakar mısınız ya?
Kim abone olmuyor kanalımıza? Videolarımızı izleyip kanalımıza abone olur musunuz lütfen? Beğenmeyi de unutmayın, tamam mı? Anlaştık mı arkadaşlar? Kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin. Geliyorum ben şimdi.
Hopço! <laughs> Dua et oradaki demirler vardı, yoksa geliyordu sana. Hop! <laughs> Gene yırttım Berat. <laughs> Tutamadım ki. Geliyor şimdi, geliyor, geliyor. Efecan'a geliyor. <laughs> Efecan tam da önüne düştü ya. Oğlum ya. Dur dur dur. Iy. Geliyor geliyor. Atıyorum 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 atıyorum. İço. <laughs> Düştü. Atıyorum atıyorum. Bu sefer kafasından tuttum. Geliyor geliyor geliyor. <laughs> Düştü oraya. Aman ya. Oh. <laughs> Tam elime attım Berat. Hoppala. <laughs> Anam. Geliyor Efecan. Tutuyor musun? 1, 2, 3. At bakalım. Oğlum. <laughs> Tam üstüme attı bak ya. Bak. <laughs> Geliyorum geliyorum. Attım geliyorum. <laughs> Ah, şimdi siz görürsünüz. Şimdi görürsünüz. Hah, şimdi görürsünüz. <laughs> Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş. <laughs> Orada kaldı. At bakalım. Gel gel buraya gel buraya. <laughs> Efecan nerede o? Nerede o Efe? Evet. Ben şimdi bunu kime atayım? Kime atayım ben bunu? Ben bunu kime atayım? Efecan'a mı atayım, Beratcan'a mı atayım? Kime atayım? Efe sana mı atayım, Berat'a mı atayım? Ama siz oradan oraya geçiyorsunuz. Olmaz ki ya.
Olur ki ya.
Olmaz. Bir kere de üstünüze gelsin bu ya.
At bana.
Bir kere <laughs> Berat'a çarptı bak. Oh. Efecan.
Diğer
Efecan. Yapma, dur dur.
Diğer ben atacağım.
Geliyor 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 Berat.
Nerede?
<laughs> Yine düştü düştü. <laughs> Kafanı mı vurdun Berat? Kafana mı vurdun oraya? Oğlum kafamı altına. <laughs> Geliyor geliyor geliyor. Atıyorum. <laughs> Atıyorum Berat. Geliyor Efecan, sana atıyorum. <laughs> Allah. Oh, taş atar gibi atıyor Berat arkadaşlar, bakar mısınız? Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben şimdi bu çocuklara bunu böyle uçuracağım. Geliyor Efe. <laughs> Al bakalım, tut. Buradayım. Haha. Atamazsın ki. At bakalım. Oh, ama sen çok yakına geliyorsun ya. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya gel. Sen şimdi görürsün.
Eren abla.
Dur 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 dur.
Ne oldu Emoji atamıyor mu?
Efe dur.
Ha, atamıyor mu?
Atamıyorum ben. <laughs> Tamam bak. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. <laughs>